Bitti mi bari?
İşim de bitti.
Güzel. Eminim güzel olmuştur yani.
Umarım.
Ada, senin canın bir şey mi sıkkın?
Hayır Bora Bey. Kafamda sürekli yazı dönüp dolaşıyordu. Ondan. <laughs>
Anladım. Herkes aşağıda, bahçede. Kahve içiyorlar. Senin de yazın bittiyse
Geliyorum.
kapıdayım. Bekliyorum.
Tamam. Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol.
Adacığım, bitirebildin mi yazını?
Bitirebildim.
Öyle mi? Hadi gözün aydın. Sabırsızlanıyorum okumak için.
Kısmetse artık.
Ne yazısı bu ya? Bir yazı lafıdır gidiyor ortada.
Beyaz evlilikler Zafer amcacığım.
Beyaz evlilikler mi? Ne demek bu?
Babacığım, yabancılarla yapılan evlilikler.
Ha, anladım.
Bir yazı dizisi hazırlıyoruz da bu konuyla ilgili. Adacığım da yazmaya pek bir meraklı. İzin verdik bir denesin diye, bakalım ne çıkacak.
Beyaz evlilikler ha. Şimdi misal benim de.
Yani ya para için zaten ya da yurt dışında yaşamak için yapıyorlar.
Tuğçe kalkalım mı? Geç oldu.
Ben bir lavaboya gideyim. Sonra kalkalım, olur mu? Nerede bu? Kabak gibi masa üstüne koymuş acemi. Başka yazın yok ki klasörleyesin. Bu iyi olmuş. Kahretsin. Bu benimkinden de iyi. Of.
Rüzgara dik dik bakmaktan vaz mı geçsen acaba?
Bakma artık yeter. Şu Tuğçe Hanım'ın sözlüsü de çok hoş çocuk maşallah. Allah sahibine bağışlasın.
Amin.
Patron. İyi misin? Bir sıkıntın var.
İyiyim. İyiyim Rüzgar. Hatta aynı soruyu ben de sana soracaktım. Her şey yolunda mı?
Yolunda canım, ben gayet iyiyim de geldiğimden beri tek kelime etmedin. Ona takıldım biraz. İyi misin?
İyiyim. İyiyim. İşler biraz yoğun. Kafam dolu. O yüzden üstüne alınma.
Selim ve Ali ha? Vay be. Ya bir şey değil mi? Aklıma geldikçe gülesim geliyor ya. Ne alaka?
Rüzgar. Gördün, duydun, unuttun.
Tabii. Hiç.
Güzel.
Rüzgar gitsek mi biz?
Olur olur.
Tuğçe, kahveni içmedin daha Tuğçe'cim, nereye gidiyorsun? Otur biraz daha, değil mi?
Benim bitirmem gereken çok önemli bir yazı var. Ben sonra uğrarım yine Belma teyzeciğim. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Teyze sakin.
Sen yüzsüze bak sen ya. Benim burada gül gibi yeğenim dururken.
Bunun kitabını yazdım ben ya.
Siz ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Teyze uşumun başı ağrıyormuş da.
Oy.
Ay. Öpem de geçsin.
Öp öp öp. Oy.
Dolu dolu.
İşte ya.
Ada senin... Ada ne işin var senin burada?
Bora Bey! Ya Bora Bey deli misiniz? Suyu niye açıyorsunuz?
Suyu açan sensin Ada. Acaba sen mi delisin, ben mi deliyim?
Ben deli miyim? Ben niye açayım suyu?
Ada, delisin sen. Ben duştayken duşa girdiğine göre deli olan sensin Ada. Çıkar mısın dışarıya?
Nasıl çıkacağım?
Ada, Ada şu gözünü açar mısın?
Kapı nerede? Kapı açamam, açamam, gözümü açarsam görürüm.
Ada, Ada çıkar mısın?
Görmek istemiyorum. Kapı! Kapı neredeydi? Duman, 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 duman. Zavallı kedim.
Ne kedisi ya?
Tekir. Aa.
Ya.
Bora Bey sizin bornozunuz varmış üstünüzde.
Ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum ben duştayken duşa girdiğinden beri.
Niye o kadar yaygara kopardınız o zaman?
Ada, ne işin var senin burada? Çıkar mısın artık dışarıya hadi.
Bora Bey, benim enişte duştaydı. Ben gele gele böyle yapa yapa burayı buldum. Benim yer yön duygum çok zayıf. Doğuştan geliyormuş. Yani ben birazcık kendimi toparlamaya, yer yön duygumu iyileştirmeye çalışıyorum ama doğuştan olduğu için çok iyi olmuyor. Duş almak lazım. Temiz kokmak lazım.
Ada!
Hadi çık. Çok oyalanmayın.
Hadi.
Ben gireceğim. Tamam. Sanki ne yaptık ya? Bakma kızım, bakma. Bakma, dumana odaklan. Dumana odaklan. Aldım ben eşyalarımı. Çıkacağım şimdi. Döndüm, döndüm, çıkıyorum, çıkıyorum. Merak etmeyin, korkmayın artık. Bakmayacağım size, merak etmeyin. Bora Bey, oyalanmayın ha. İnsan bekliyor.
Ada çık.
Çıktım. <laughs> Ne oluyor da? Kendine gel kızım. Kendine gel.
Ne oluyor? Oğlum, ne oluyor? Kendine gel. Sakın. Kendine gel. Kendine gel.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.